AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz, seçim çalışmaları kapsamında ziyaret ettiği Köyceğiz ilçesini mahalle mahalle, karış karış gezerek vatandaşlarla buluştu. İlk olarak AK Parti Köyceğiz İlçe Başkanlığı'nı ziyaret eden Muğla Milletvekili Adayı Yakup Otgöz, burada AK Parti Köyceğiz İlçe Başkanı Mehmet İlhan ve partililerle bir araya geldi. Seçim çalışmalarını istişare eden Yakup Otgöz, Muğla'da gittiği her yerde Ak Millet'in AK Parti'ye olan güvenin ve inancın sonsuz olduğunu dile getirdi.
Tanıyorsunuz. Yakup Başkanım Seydikemer'in belediye başkanı bildiğiniz üzere. Evet, beş dönem belediye başkanı. Şimdi de milletvekili adayımız. Allah izin verirse iki hafta sonra onu ve diğer arkadaşlarımızı meclise göndereceğiz. Değil. Bu seçim aslında geçecek olan bir seçim. Ben bu bilinçte, hepimizin bu bilinçte olduğuna inanıyorum. Allah izin verirse on beş gün sonra bugün yüzde elli ikinin çok üstünde Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı seçeceğimizden eminim.
Yani uyum içinde çalıştık. Ben teşekkür ediyorum böyle bir belediye başkanı seçtiğiniz için. İnşallah her işin hayırlısı. Yani Köyceğiz'e çok büyük hizmetler yaptı. Allah ondan razı olsun diyorum ben. Gece gündüz çalıştı. Hele hele buranın bir de Ö Ç K sınırları içinde olması işinde daha rahatlattı, daha kolaylaştırdı. Yani gittiği her yerde yani Kamil Başkan tanımayan yoktur. Aynı zamanda İsrail'de var. Tabii ki Batı burada denedi zaten kendi. Macaristan'da da denediler ama yüzde elli yediğine başkan yine.
Evet, çekiyorum.
Selamünaleyküm. Siz iyisiniz.
Milletvekili adayımız Yakup.